Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Allah-u Teala buyuruyor. Ali İmran suresini okuyoruz. Ali İmran suresinde 28. ayet-i kerime. Lan o ayet-i kerime okuyacağız. Nasıl olsa tefsirini okuyacağız. La yettehizul mü'minel kafirine evliya. Müslümanlar kafirler ne yapmasınlar? Dost edinmesinler. Yani Müslümanlar Yahudi, Hristiyan kim olursa olsun, yani Müslümanlar Müslümanların dışındakilere dost, arkadaş edinmesinler Müslümanlar. Peki edinirlerse ne olur? Burada açıklıyor mesela, diyor ki kitabın bu tarafında vel muvalatu bi haramın icman. İcman diyor kafirlerle dost yapmak kafir olur demiyor orada. Yani haramdır diyor. İnsan demek kafirlerle dostluk yaparsa, arkadaşlık yaparsa, onlara mesela haşir naşir olsa, onları severse o kişi ne oluyor? Haram işlemiş oluyor. Allah-u Teala buyuruyor ki kafirleri dost edinmeyin. Yani Müslümanlar Müslümanın dostudur. Müslümanlar Müslümanlardan başka dostu yoktur. Peki o şekilde değil. La yettehizul mü'minune kafirine veliyen li şeyin min eşya. Yani bir maksat için Müslümanlar kafirle dost edinmesin. Ve la garad min egrati. Bir garat için, maksud için, bir şeyler için Müslümanlar kafirle dost edinmesin. İlla takiyen. İşte biz bunu okuyacaktık. İlla takiyeten. Yani takiye yapabilirler. Yani takiye ölüm tehlikesi var. Kolun kesilme tehlikesi var. Yani nasıl sen bir zor durumdasın. O zaman ne yapabilirsin? Takiye yapabilirsin ki zahiren bir hays yekün müvellatın bir zahir. Yani zahirde kafirlerden dost oluyorsun. Kalpten değil. Görünüşte onlardan arkadaş oluyorsun. Ve muavdiyetu fil batın. Batında yani kalbinden buz ediyorsun ama görünüşte ne yapıyorsun? Kafirlere dost oluyorsun. Şöyle diye mesela şu an diyelim mesela hükümeti kafirler ele geçirdiğini düşünün. Şu anda kadar Müslüman. Biz kafir demiyoruz. Tayyip falan Müslümandır. Biz ona haşa kafir falan diyemeyiz. Adam o kadar mücadeleden öyle adam zor bulsun. Yani onlar Müslüman. Yani mesela kafirler yönetimi ele geçirdi. Anlaşıldı. Sen ki mesela dedim, hakkı söylesen seni asacaklar, kesecekler, hapis edecekler. Sen ne yapıyorsun? O zaman onlardan görünüyorsun. Onlardan dost arkadaş oluyorsun. Müdahem ve müdahem. Yani onlara yağcılık yapıyorsun. Yani kafirlere yağcılık yapıyorsun. En yekûnü kafirine galibine zahirine diyor. Ey kafirler o beldede zahirseler, o beldeye galebe çaldılarsa veya küffar yudahim bin nisani mutmainin bi kalbi bir iman. Takiyet la tekun lema hafi an nefs. Şimdi diyor takiye yani insan korkarsa dille yapılabilir. Yani dille Ya sadece dille böyle kılık kıyafet şekilde demiyor. Yani dille eğer o beldede küfür hakimse sen dinini nasıl anlasam ki dini yaşamıyorsun değil de küfür hakim, hakkı söyleyemiyorsun. Söylesen seni asıyorlar. Sen dilden onu onlardan görünüyorsun. Yani onlardan mesela dostluk yapıyorsun. Leyse kaviyen bizdir diyor ki burada amirler şeyse Türkiye beledi hukam min ehli küfür, yani amirler ehli küfür kafirse vel vacib mudaratun zahiren. Vaciptir ki zahirde onlardan görünmek, yağcılık yapmak manasında. Hatta yakdiyallah emren. Allah-u Teala emri hükmedinceye kadar misalse, delilse nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapmıştır diyor. Yani Peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmıştır? Yapmıştır. Ne yapmıştır? Açıklıyor burada. İze ekber aleyh racunun ve tarafı bab. Bir tane adam geldi kapıya vurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kapısına vurdu bir tane adam. Ve kâle men gâle falan. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kimdir? Dedi ben falan adamım. Resulullah dedi ki sırran Hazreti Ayşe'ye söylüyor. Bi'se ahul aşire. Yani bu ne kötü bir şeydir, kardeştir. Yani bir kişi geliyor, şerli bir insan. Tamam mı? Reis böyle başta gelen bir insanlardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kapısını dövüyor. Ve Hazreti Muhammed sellem diyor ki Resulullah sellem bu diyor ne kötü bir arkadaştır, ne kötü bir insandır. Kime söylüyor? Annemiz Hazreti Ayşe'ye söylüyor. Sümme lemme ahrace ileyhi et'elleke veçhi. Ne zaman ki adam içeri girdi, pis adam girdi ya, Resulullah sellem ne yaptı? Ya böyle iltifat ediyor, saygı gösteriyor, ondan muhabbet ediyor. Bu ne demek? Yani diyor Peygamber sen pistir ve içeri girdiği zaman Peygamber sellem ona tebessüm ediyor ona. Yani böyle öyle güzel görünüyor. Anlaşıldı konuyu. Böyle yani tabi caizse yağcılık bir şey oluyor. Bak ekbel aleyhi recül tarabbab etleka veçhu ve sare telafutu bil kavl. Sözle iltifat ediyordu. Ya telafutu. Bak sözle iltifat ediyordu. Yani adama güzel davranıyor. Güler yüzlü öyle davranıyor o kötü adama. Felemme inserfe gallu Ayşe. Ne zaman ki adam gitti, Hazreti Ayşe dedi ki Raytu minke acebe. Ey Allah Resulü, ben sende acip bir şey gördüm. Sen dedin ki bana bu adam ne kötü adamdır ve sen hilafını yaptın. Yani Peygamber'e diyor ki sen bu kötü adamdır. Adamdır dedi ve onu söylediğinin zıttını yaptın. Ne yaptın? Adama güzel davrandın. Ve kâle Resulullah buyurdu ki ya Ayşe de ey Ayşe inne lenebşu fi vucuh kâmin kulubuna tel'anhum. Biz diyor bazı insanlara böyle yani böyle yüzümüz güzel görünür, tebessüm ederiz ama kalbimiz onlara ne yapar? Lanet eder. Yani bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üsvetun hasenetun.
Peygamber Aleyhisselam bizim için önderdir ya. Çünkü biz peygambere tabiiz. Mesela ayet-i kerimede Allah-u Teala ne buyuruyor? Kul de onlara ya Muhammed in kuntum tuhibbunallâhe, siz Allah'ı seviyorsunuz ve tebi'uni, bana tabi olun. Yuhibbukumullah, Allah sizi sevsin ve yağfir lekum zunubekum, günahlarınızı bağışlasın. Vallahi gafurur rahim. Allah-u Teala çok bağışlandır. Çok merhametlidir. Yani biz Allah'ı sevmemiz nereden geçiyor? Peygambere tabi olmaktan geçiyor. Yani adam bir dese ben Allah'ı seviyorum, adam yalancıdır, sahtekardır. Allah'ı sevmek demek peygamberin sünnetin seniyesine tabi olmak demektir. Yani peygamber nasıl yaşadıysa o şekilde yaşayacaksın. Yani şeriat bizi neyi gösterdiyse o şekilde yaşıyorsan sen peygamberi seviyorsun demektir. Öyle öyle yaşamıyorsan, mesela günümüzde çıkmış insanlar ne yapıyor? Adam hadisleri inkar ediyor, uydurmadır diyor. Ben Allah'ı seviyorum diyor. Bu adam yalancı, sahtekar insandır. Günümüzde çok öyle hadisleri inkar edenler. Diyor yani Allah da diyor ki beni seviyorsanız peygamberime tabi olun. Allah da sizi sevsin. Peygamberi sevmek nasıl oluyor? Sünnete tabi olmakla oluyor. Sünneti nereden öğreneceğiz? Hadislerden öğreneceğiz. O zaman bizim önderimiz Resulullah Sellem'dir. Peygamber Sellem yaşadığı gibi yaşayacağız. Sadece peygambere has bazı şeyler var. Mesela ne gibi? Mesela visal orucu. Değil mi? Visal orucu biz ne yaparız? Akşam da orucumuzu açtığımız zaman, sahurda kalktığımız zaman tamam, akşamleyin orucumuzu açmak zorundayız. Su içmek zorundayız. Desek yok ya biz bir şey yapalım. Akşam su içmeyek, bir gün daha oruç tutuk. İki gün üstü oruç tutuk. Bu mekruhtur. Biz bunu yapamayız. Peki peygamber yapmış mı? Yapmıştır. O peygambere has bir şeydir. Biz yapamayız. Çünkü buna peygamber izin vermiyor. Yani böyle istisnai meseleler var. Yani o meselelerin dışında biz peygambere uymak zorundayız. Ahir davam elhamdülillahi rabbil alemin.